Farkında mısınız arkadaşlar bilmiyorum ama ülkede para yok. Piyasada para dönmüyor. Herkes diyor ki bu para nerede? Ben de bu paranın nerede olduğunu açıklamak için size bir video çekmek istedim. Arkadaşlar, bütün parayı sanal kumarda yiyorlar. Yani şu an edindiğim bilgilere göre çevremdeki %90 insan kumar oynuyor. Eskiden bir hırsız bile olsa ya da bir dolandırıcı bile olsa o parayı alıyordu, gidiyordu pavyonda yiyordu. Pavyondaki adam gidiyordu giyime, taksiye, taksici gidiyordu başka bir yere. Yani bu bir piyasanın içinde dönüyordu. Herkes o parayı görüyordu. Ama şu an bütün para nereye gidiyor? Sanal kumardaki adamların cebine gidiyor. O yüzden gerçekten bir an önce bu kumarı bırakın. Yani tam kaybettiğiniz ne olursa olsun nereden dönerseniz kar.
Özellikle kumar sitesi reklamı yapan kansızlara buradan seslenmek istiyorum. Kansız influencerlar, bu kumar siteleri bize reklam teklifi yapmıyor mu sanıyorsunuz? Bu siteler bize de çok uçuk paraları teklif etmiyor mu sanıyorsunuz? Biz de oradan aldığımız paralarda 10 numara hayat yaşamayı bilmiyor muyuz sanıyorsunuz? Savunmaları da şu, aa işte ben yaptım diye oynamak zorunda değiller bilmem ne. Kardeşim sen salak mısın? Sen satın alınabilir bir köpek misin yani? Sana para versek bütün kötü şeylerin reklamını yapacaksın yani.